Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda birden başlayıp 38'e kadar Skibidi Tuvalet izliyoruz. Bu ekrana görüyorsunuzdur. Tamam, şimdi başlıyoruz. Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşlarını atmayı unutmayın. Mustafa Arda Erdir hesabını da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tam başlayalım. Çık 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 sıkı sıkı. Bu ilk başlarıydı be. Şimdi nereye gittim be? Ve arkadaşlar bu arada bu şey olduğu için ve burada bir kadın Skibidi Tuvalet göreceğiz, biliyorsunuzdur. Dop dop yes yes W deep deep ve burada yemek adamı. Ve burada kameramanlar olmuyor aslında ama böyle de futbol bir şey yaptığı için. Ve burada Giant Skibidi Toilet görüyoruz. Toilet. Bak bize saldırıyor. Burada affedersiniz ama burada kaka yiyorlar. Affedersiniz ama bak arkadaşlar affedersiniz. Burada insanlar <laughs> şey yiyor, affedersiniz. İşte. Ve buradaki adam önümüzdeki adam böyle siyahlı olan o Skibidi Tuvalet mesela anlayacağız, biliyorsunuz ki reklama girdi. Evet. O en sevdiğim Skibidi Tuvalet geldi arkadaşlar. Buyurun Skibidi top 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 yes yes top yes yes. Bunu unutmuşum be. Arkadaşlar bu en sevdiğim Skibidi Tuvalet'ti çünkü bunun sesini çok sevdim. Skibidi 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 Skibidi. Skibidi dop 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 yes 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 ladies. Burada DJ Skibidi Tuvalet'i görüyoruz. Buradakini göremiyoruz. Geldi. Biz bu arada kameraman falanız galiba. Ve şunu çektiğimizde gidiyor. Biraz gözlü oluyor bu arada, fark ettim. Yani burada G-Man'i görüyoruz. Bu arada bu short'tur arkadaşlar. Şu anda short izliyoruz ve G-Man böyle gözüküyor. Acımasız. Kameramanın bu arada elleri gözüküyor biliyorsunuz. İnsan elleri. Ve buradaki Skibidi tuvaletler Giant ya bu Skibidi tuvalet nasıl yapıyorsa. Bunları seviyordum ama şimdi bunları sevmiyorum. Baksanıza gidiyorlar. Ölüme gidiyorlar. <laughs> Ve bunu da kameraman yapıyor.
Ve <laughs> dans ediyor, bak halay çekiyor. Polisler geliyor. Polis gibi tuvalette merhaba. Burada merhaba diyor bize. O en sevdiğim tuvaletler ikinci geldi. Polis gibi tuvalet. Gibi dop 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 yes yes gibi w. Burada keşke hayatta kalsaymış. Belki ilerleyen bölümlerde bize yardım edebilirdi. Ama işte bak yiyor bir daha. Ayıp oluyor ama. Aha gitti bu da şeye işte. Ve bu arada Plungerman mı o bilmiyorum ama şu siyahlı kafa. Ve burada üçlü adamı görüyoruz. Ve arkadakiler sahte gibi bir şey işte. Bak bunlar böyle oynamıyor, sahte gibi. O burada G-Man'i tekrar göreceğiz. O kafasını tutuyor. Ah. Ama bak bunda bir şey yapamıyor işte. Ama burada kameraman yardım ediyor. Ve G-Man. Ve burada Superman'in özelliklerini kazanıyor. Zaten her şeyi biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ben yani söylüyorum da. Gittim. Ve burada ilk defa örümcek kameramanları görüyoruz. Evet, en sevdiğim tuvalet burada gidiyor. Kaçıncı bölüm bu? 13. bölümde benim en sevdiğim Skibidi tuvalet gidiyor. Ama burada keşke ve gidiyor işte. Bu arada Speakerman'leri nerede görüyorduk bilmiyorum. Buradaki herkes kameraman ve düzenlemişti. Bu arkadaki sadece bunun sesini duyuyoruz. Arkadakilerini duymuyoruz. Aha. Keşke bunu da görseymişiz. Bak bu da patlıyor. Kaçıncı bölümdeyiz? 15. <laughs> Speakerman'lerin şeyini almış. Değil, değil. Ve Bombardiro Crocodilo çağırıyor ve patlatıyorlar. Değil. Ben bu Skibidi tuvaleti sevmiyorum çünkü yok, bu çok çakal bir Skibidi tuvalet. Ve kameramanların Skibidi tuvaletleri hazırlandı. Burada kedi Skibidi tuvaleti göreceğiz. Dip dip Skibidi. Bak şurada. Bakın şurada kedi Skibidi tuvalet. Bunu hiç görmedik. Bence hayvanlarla ilgili. Ve örümcek adam. Kaçıncı bölümdeyiz? 17. Bu arada böyle uzun videoları atmamı istiyorsanız bu kanala gelebilirsiniz. Ve Mustafa Ader'dir. Ve buradan yukarıdan lazer atıyoruz. Ve G-Man bizi görüyor hem de. Nasıl görüyorsa artık. Adam Superman. Superman. <laughs> Ve orada bir şey oluyor ama. Kaçarken. G-Man oradan ışınlandın mı kardeşim? Sen oradan mı? Ve bu arada buradaki şey yıkılmış. En sevdiğim Skibidi Tuvalet'in üçüncüsü. Yes yes gibi ve beyaz gözlerini. Boralo'dan almışlar. Aha. Titan kameramanın gelişi. Kaçıncı bölümde gelmiş? 18'de gelmiş.
Görüşürüz. Ve Titan kameramanın ilk hali ve aga be, şimdi görünmez oldu kanka. Ve burada herkes patates kızartması falan yiyor. Ha, burada üçlü Skibidi Tuvalet ölüyor. Biliyorsunuz. Bak bunu hiç sevmiyorum. Şeytan Skibidi Tuvalet. Ve sen de gittin kardeş. Arkadaş arkadaş. Ne oldu ki <laughs> şimdi diyor. Ve patlatıyor. Aha, G-Man'e burada karşılaşıyor. Bu ışınlanıyor galiba. Siyah duman çıkarmış ya. TV Man'ler gibi. Ve bu da patlıyor. Aga be. Kaçıncı bölüm? O 20. bölümde. Bu arada şey Titan TV Man'ı falan göremeyeceğiz.
Kadar hiçbir konser
Ve burada tutsak yapıyorlar. Oğlum bunun şeyini çekeceksin zaten. Bunu bu kadar kolay. G-Man nerede diyor burada. Ben bilmiyorum, ben bilmiyorum. Ve burada yüzüm falan. Ve burada şey gidiyor işte. Ve G-Man görüyor. G-Man'i bulamadığınız al G-Man kendisi gelmek istiyor. Ve bu arada burası yani G-Man'in 22. Burada şey çekiliyor ama ölmüyor. Ölümsüz yapmışlar adamlar. Bak gitmiyor. Oğlum of. Sen ne uğraştırdın be? Beşli kafalı da gitti. Bunlar da sevmezdim ama baksana çok korkunç. Uf, Titan kameraman be. Şimdi göremiyoruz. <laughs> 2 4 2 4 6 falan işte, bak şimdi lazer topu atıyor, herkes öldürüyor. Bu arada başka bir Skibidi Toilet şeyleri de izlemek isterseniz Skibidi Toilet Zombi Evreni, Skibidi Toilet No Class gibi şeyler izleriz işte. Bak bu galiba yok, bu değil ya. Plungerman diyecektim. Ve burada Speakerman'leri görüyoruz. İyi. Efekt girmem. Bu arada şu Alfa Speakerman olabilir var ya şey. Ve burada herkesin gözleri neden beyaz? Boralo'dan çalmayın lütfen. Ve bunu takıyorlar. Bom yapıyorlar. Herkesin gidiyorlar. Bu arada duvarda giden şey de vardı. <laughs> Dans ediyor. Bu arada Speakerman'ler çok konuştum galiba.
He bak bu Skibidi Tuvalet. Bu arada Plunger Man'le görüyoruz şu anda galiba. Çünkü bu kadar iyi oynayan yani birisi göremiyorum ben Plunger Man'ı. Tüfek sesi geliyor. Evet. Ne yapacaksın şimdi? Ve bu bölümde Titan Speakerman geliyor. Bunu da severdim be. Bu da bu arada Speakerman'ın boynu gözükecek bu bölümde. Bu arada herkes şu anda insan. Hemen robota dönüşmemişler ama robota dönüşecekler. Maske takmışlar bir adamlar işte öyle düşün. Maske takmışlar öyle girmişler. Ve burada kahverengi bir Skibidi Tuvalet'i göreceğiz. Bakın şuradaki. Aha geliyorlar. Bizim ekip geliyor. Merhaba. Ve bunu kırıyor arkadaşımız gidiyor. Ve kameraman sen bizi nereden buldun da bizi? Alfa. Bu ilk alfa Skibidi Tuvalet. İkinci böyle 70 falanlar görmüştük. Başka şey 67. bölümde gördük. Part 1'de. Ve bize şu çok tuhaf. Ve burada Speakerman'in boynu gözüküyor. İnsan boynu. Bak. Oh. Bakın şurada. <laughs> Titan Speakerman şeye bakarsınız. Ve burada ilk defa kadın. Bak hayır insansılar. Ama robot gibi gösteriyor işte. İnsansılar işte. Bak bu robot mesela. Bak robot etik çıkarttıysa robottur. Ama bunlar insan yani öyle düşün. Bak bu da robot. Bu da robot. Bu da robot. Bu da robot. Bu insan. <laughs> Ve bizimki kaçarken boynu ne? Adam görmüyor mu? Ve burada bilim adamı. Kaçıncı bölüm? 30. Ve burada bilim adamı görüyoruz. Hayır, parazit olmaz. Hayır ya. Arkadaşlar bu arada bunların elleri büyük oluyor. Bakın. Bak bunların elleri çok büyük. Uf. Abi dur bize vurma. Abi. <laughs> Bakın ayakkabı. Skibidi Tuvaletlerin ayakkabısı böyle. Yani kameraman. Bu Skibidi Tuvalet'i sevmiyorum. Böyle geliyor. Ve bu ölüyor zaten. Hayır. İhanet ediyorlar işte. Parazit oldular işte. Ama burada yani bak bu sefer değişik Speakerman tutarken bunlar iyiydi. Hayır. O bu Skibidi Tuvalet'i de severim. Her şeyi severim ben. Yorumlara bir şey yazmayı unutmayın. İzleyin. Bak şarkı çalmaya başladı. Bilim adamı yok adam. Ay.
Arkadaşlar bu yukarıdaki şeyi de izlemeyi unutmayın. Benim yeni şey. Mustafa Ardır'ın Herobrine gördüğü anı, yani Herobrine'i falan gösterdim ve burada Titan Speakerman parazitli öldürüyor işte. Öldü 57. Kaç 32. 57. bölümde bize katılıyor ama ona bir şey demiyoruz. Arkadaşlar reklam girdi. Astro'ların arkasında ses geliyor sanki, fark ettiniz mi? Yani burada YouTube, bizim YouTube şeyini ne yapıyorsunuz? Bu arada bu kanalda 9 yok 8 abone. Mustafa Arda Arda'da 9 abone. 10 abone olmayı unutmayın. Bir tane daha abone. Bu ilk defa mutant bisküvi tuvalet. Ay geldi bizi öldürdü. Çit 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 sıkı bir sıkı bir. Bu şarkı da gitti ya. Aha. Aha tuttular. Arkadaki paraziti alıyorlar. Ve bu arada TV Man'i göreceğiz. Bakın şu mor olan. Bunu ben de yeni öğrenmiştim eskilerde. Ve elleri küçüldü fark ettiyseniz. Bu kameramanları ne yapacağız biz? Kaçıncı bölümdeyiz? 33. Ay 35. 33. He bak bunları hapishaneye atıyoruz. Sonra Titan Speakerman gelip bizi öldürüyor. Ve G-Man de geliyor. G-Man korkuyordu bu arada. Yani çok anlattım. Evet bak burada G-Man korkuyor. Yüzüne bakın G-Man. Kızlar gibi. Affedersiniz. Kaç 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 kaç. O G-Man'in yüzünü görüyoruz. Titan Speakerman'ın da enerji. Biz hala yemek yemeyi yapıyoruz. Skibidi doktor. Bak buradaki şeyleri kurtarıyoruz. He bakıyor diyor ki aa ne oldu sana? <laughs> Aha yukarıdaki Skibidi tuvalet öldü. <laughs> Ya Speakerman'ın şunu olayını çok seviyorum. It's ready to go. Ve artık genişletmeye başladı. Burada mutant Skibidi tuvaleti öldürüyorlar. Skibidi W bunu da severdik ama Speakerman'e benziyor, sevmiyorum yine. Baksana Speakerman'ın şeyleri almış ve öldürüyor. Ve öldürüyor. Selamun aleyküm. Ve Titan Speakerman'ı tekrar görüyoruz. Ve burada lazer atarken G-Man geliyordu diye hatırlıyorum. G-Man geliyor. Allah. Hem de upgrade. Upgrade. 38'deyiz.
Ve parti 1'de free.
It all starts with one Skibidi toilet that spirals
Ve arkadaşlar burada saniyesi bitiyor. Dur bunu buradan.
into an apocalypse. The Skibidi spread like wildfire, endless swarm consuming cities.
Bakın buradaki herkese görüyoruz. Mesela şunu DJ script yok, G-Man'le bitirelim işte.
But from the ashes, some
Aa!
the Alliance.
Evet tamam. <laughs> Ya.
Cameraman, speed,
Tamam ya.
fight beings and rise to fight back. The Alliance pushes forward, holding the line, even creating
Anladık anladık, ne anlattığını ben de bilmiyorum. Tamam sen burada dur. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İsterseniz şunu da izleyelim gelin. Şurada futboldan çık. Şuraya gel. Anam arkadaşlar. Lan nerede? Şimdi şuraya geldiğimizde buraya size bunu da izletmek istiyorum. Burada konuşmuyorum biliyorum. Bunu da izleteyim bari dedim. Bu arada burada beyaz görüyorsunuz, iskeletleri görüyorsunuz. Beyaz bakın diyorum, beyaz bakın bakın. Ve buraya geldiğimizde en sonunda Herobrine falan var. Köylüler Herobrine'a saldırır bu arada. Yani bu mod var. Play Store'ya yazıp Entity 303 yazmıştı mesela, çıktı. Siz de bak en sona reklam girdi. <laughs> Tamam. Burada çıkın çıkın banana. Bakın burada köylü zombi görüyorsunuz ve beyaz gözlü. Herobrine'ın içine almış. Burada iskeletlerin gözüküyor. Burada şimşek çakıyor arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar, videomuz.